Sabah emlak konutlarındaki trafiğin sebebini ben şimdi size çekiyorum burada. Bakın. Ee, şu bizim çıkış yaptığımız bu taraftan bu mazgalları yapmaya çalışıyorlar. Bu herhalde bilmiyorum bir üç senedir böyle. Ama ben şurada bir şey göstermek istiyorum size. Bu yolu ikiye bölmüşler. Ben buradan geçerken şu duba yoktu, bakın şu köşedeki. Şöyle bölmüşler. Şuradan da trafiği göstereyim. Şu duba yoktu, şu köşedeki duba. Ben orada kaldırıma çıktım. Çünkü göremedim. Görünmüyor yani. O kadar dar bir alan yapmışlar ki.
Böyle kamera çekmekle olmaz. Sabahın köründe tam trafiğin yoğun olduğu saatte bakın olmaz. Akşam üzeri yapın bakın.
Ben yapmıyorum. Böyle her günde bir olayla burada yirmi dakika, yirmi beş dakika, yarım saatte çıkıyoruz. İşte böyle. O dubayı oraya, o köşeye tekrar gösteriyorum. Şu dubayı şuraya koymadıkları için ben de kaldırıma çıktım arabamla. Teşekkürler Çorlu Belediyesi. Sabah sabah işe giderken.